Merhaba arkadaşlar, Seçil'in Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok severek yapacağınız, çok pratik ve çok lezzetli biber kavurması yapacağız. Biber kavurmamız için öncelikle aşağı yukarı 10 adet biberimizi böyle eşit parçalara böldük. 2-3 yemek kaşığı kadar yağ koyduk, sıvı yağ. Şöyle biberlerimizi bu tavada kavuracağız arkadaşlar. Orta ateşte hafif diri kalacak şekilde biberlerimizi soteleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir kaşık kadar unumuzu ilave ediyoruz. Birkaç dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir bardak kadar sütümüzü ekliyoruz. Ve tekrar topaklanmaması için karıştırıyoruz arkadaşlar. Yarım çay kaşık kadar tuzu ekliyoruz. Şöyle diğer taraftan göz kararı tereyağımızı eritelim arkadaşlar. Şimdi eriyen tereyağımızın üzerine bir kaşık kadar kırmızı biber ekliyoruz. Arkadaşlar, sütlü biberimiz neredeyse hazır. Erittiğimiz tereyağını kırmızı biberle beraber üzerine döküyoruz. Arkadaşlar, sütlü yeşil biberimiz hazır servise. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.